Şu anda da çok heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Rica ederim.
2 ayda bir normal Schmerzen Klinik diye var, oraya gidiyorum kontrola.
Hı hı.
Devamlı hap alıyorum. Ama neden olduğunu bilmiyorum. Doktorların demesine göre arada bir depresyon geçiriyorum.
Hı hı.
Ama şu anda yani tekrar depresyon doktoruna, psikiyatriste gitmemi söylediler. Ya evden çıkmak istemiyorum. İşte kimi aslında her şeyi kendim yapabiliyorum. Her şeyi yani hiçbir sıkıntım yok.
Evet.
Ama neden olduğunu bilmiyorum.
Peki evden çıkmak istememenizin yanında mesela mutsuzluk, isteksizlik, ölüm düşüncesi, bu tip şeyler geliyor mu?
Yok, neden olduğunu kendim bilmiyorum. Yani evden kimseyle mesela görüşmek istemiyorum. Ama nedenini kendim de bilmiyorum. Can sıkıntısı. Geceleri çalışıyorum.
Evet. Gece çalışıyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu depresyon olmayabilir. Bir migreniniz de olduğunu söylüyorsunuz. Migren ne kadar da bir tekrarlıyor?
Ben aşırı aşırı derecede hap içiyordum. 2005 senesinde hastaneye yattım.
Evet.
Günde 15 tane falan arada hap içiyordum.
Hı hı.
Şu anda azalttım. Ayda 22 tane falan ağrı hapı içiyorum. 10 tanesi migren hapı, 10 tanesi ağrı hapı. İşte çok olduğunu söylüyor.
Hala çalışmasına izin veriyorlar.
Arada midem ağrıyor.
Hı hı.
Kanım çok düşük.
Evet. Aneminiz var.
Normalde 12 olacağı yerde 8.
Evet.
Gözüm bulanık görüyor. Bulanık gördüğü için kulağıma sancı vuruyor. Dediler oksijen beyine çıkmadığı için olabilir.
Hı hı.
Bir de işte kendi anneme de üzülüyorum. Kendi annem de çocukluktan beri bayılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra
Siz yine işinize devam ediyorsunuz ama değil mi?
haftada bir veya iki gün gidiyorum işe.
Ya işinizi yapmakta bir şey var mı? Engel var mı?
Yok, seve seve, seve seve gidiyorum.
Güzel. Şimdi bahsettiğiniz durum yani ağır, en azından ağır bir depresyon değil. Yani belki hafif depresif belirtiler diyeceğimiz bazı belirtileriniz var. Ama bunlar düzelmeyecek şeyler değil ve buna eşlik eden de bir takım şeyleriniz var, şikayetleriniz var. İşte migreninizin olması gibi, aneminiz olması gibi bunlar bahsettiğiniz şikayetleri de tetikleyebilir. Benim size önerim mutlaka yani bunların diğer bir nörolog, yani migreniniz için, işte aneminiz için yine bir hematolog, değişik branş doktorlarıyla da bir konsültasyon alıp depresyon veyahut da bahsettiğiniz ruhsal şikayetleri birlikte tedavi olmanızı önereceğim.
Evet efendim, geçmiş olsun diyoruz ve bir telefonumuz daha var. O da ismini vermek istemiyor. Anlayışla karşılıyoruz. Fransa'dan arıyor. Efendim iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Fatih Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar efendim. Hemen ben doktor beyle sizi baş başa bırakayım.
Ben Doktor Bey iyi akşamlar, Mansur Hoca iyi akşamlar.
İyi akşamlar efendim.
Hocam benim 4 yıldır bir bel ağrısı var. Paris'te yaşıyorum. Kendim bir iş sahibiyim, iş yapıyorum. Yalnız bu bel ağrısı olarak tıp anlamında yapılmayan hiçbir şey kalmadı. Yani bütün tetkikler yapıldı ama bel ağrısı olarak belde hiçbir şey bulamadılar.
Evet.
Sonuç olarak hocalar bana işte bunun bir psikolojik sorun olabileceğini, işte bilinçaltı bir bel ağrısı olmuş ama sonradan işte bu uzun uzunasına şey olmuş, yani bir psikolojik bir sorun olmuş.
Hı hı.
Burada Fransa'da birkaç tane psikiyatriste gittim, birkaç tane doktora gittim. Ama oradan da hiçbir netice alamadım. Yani öyle bir ilgi yok zaten. Fransızlara gidiyorsun, orada da kendi dilini iyi ifade edemiyorsun.
Hı hı.
Türkiye'de Profesör Gökhan Çınar Hoca'ya gittim. O da bana psikolojik olacağını falan söyledi ama burada bir tedavi imkanı bulamadım. Bu sene 8. ayda İstanbul'a gelmek istiyorum. Hocam o konuda bana yardımcı olabilir mi?
Seve seve yardımcı oluruz. Bazı ağrılar hem de böyle süregen ağrılar psikolojik kökenli olabiliyor. Bunların altında yatan nedenlerle ilgili bir takım testler yapabiliriz ve yardımcı oluruz size. Yani Türkiye'de herhangi bir psikiyatrada gitseniz size yardımcı olur. İstanbul'da mı oturuyorsunuz?
Çok uyuyorum, sürekli yoruluyorum.
Evet.
Yorgunluk, işte çok uyku, böyle işe gitmemek, evde oturmak, ne bileyim böyle sürekli kapanıyorum.
Evet.
Yani içimden hiçbir şey gelmiyor.
Fransa'da hangi şehirdesiniz?
Paris'teyim, Paris.
Paris'te yaşıyorsunuz.
Evet.
Peki 8. ayda yani Ağustos ayında İstanbul'a geliyorsunuz.
Evet.
Geldiğiniz zaman ben de yardımcı olurum. Eğer başka bir şehire de giderseniz bir psikiyatrla
Yok hocam, ben zaten yakında oturuyorum. İstanbul'da tedavi görmeyi düşünüyorum. Siz hangi bölgede oturuyorsunuz İstanbul'da?
ben Nişantaşı'nda
Nişantaşı, tamam, uygundur benim için.
yine yardımcı olurum size, merak etmeyin.
Oldu peki hocam.
Peki, rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Kimle randevulaşabilir miyiz?
Telefonlarım galiba veriyor.
Telefonları veriyoruz efendim ekranda Mansur Hoca'ya.
Mail adresim de.
O telefonları alıp kendi muayenehanesinden randevu alabilirsiniz. Geçmiş olsun diyoruz.
Geçmiş olsun efendim.
Fatma Yıldırım arıyor Almanya'dan. Fatma Hanım merhaba efendim.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Ben hemen sizi Mansur Hoca ile baş başa bırakıyorum.
Sayın Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar Fatma Hanım.
Sizin biraz önceki Almanya'daki psikiyatr veya psikologların Türk olmasından yana konuşmanızı dinledim.
Evet.
Buna gerçekten katılıyorum çünkü bizler Türkiye'den geldiğimizde değişik bölgelerden geliyoruz. Değişik kültürlerimiz de farklı.
Evet.
Örneğin Türkiye'de yaşıyoruz ama komşumuz aynı, dilimiz, kültürümüz aynı. Yani buraya geldiğimizde, Almanya'ya geldiğimizde Konyalı geliyor veya Malatyalı, Karadenizli, onlar bile farklılık gösteriyor. Ona bile uyum sağlayamıyoruz.
Birinci nesil bunu pek görmemiş, hemen çabuk gitme kararında. İkinci nesilde hiç göz ardı etmişler.
Evet.
Ama üçüncü nesil şimdi daha çok Avrupa kültürüne yakın, kendi kültürünü de tanımak istiyor.
Hı hı.
Ama bunu gerçek bilgili bir psikologlar gerektiğinde, ihtiyaç duyduğunda psikologlar eğitiminde sorunlarını halledebilirse o zaman Türkiye bizlerin yurt dışındaki kalitemiz, yaşam tarzımız bence daha iyi olur.
Hı hı.
Bence bu psikolog ve psikiyatrların Avrupa ülkelerinde daha çok iş yapmaları, Türk olarak diyorum, bizim kültürümüzü tanıyan, daha çok olması bizim açımızdan çok iyi.
Evet.
Özellikle üçüncü nesil açısından ve bir de şunu çok üzerine basmak istiyorum.
Evet.
Eğitimin, bütün ailelerin çocuklarının eğitimine önem vermelerini, eğitim olduğu zaman herkes bir bakımda problemini halletmeyi bilebiliyor.
Hı hı.
Ama eğitimsiz geldiğinde Almanya'ya her şey bir öcü gibi görünüyor. Özellikle kırsal kesimden veya ne bileyim bir köyden gelmiş bir genç kız veya bir erkek için bu daha da kat kat artıyor problemleri. O zaman çok soyut bir insan kalıyor. Onun için sizin bu fikrinize gerçekten çok büyük bir şevkle dinledim ve istiyorum ki daha çok psikologlar ve psikiyatrlar Avrupa ülkelerinde, bizim en önemli sorunumuz aslında kendi kültürümüzü ve bu Avrupa'daki kültürü uyum sağlayabilmek ve kendimizi tanımlayabilmek. En önemli özelliğimiz bu diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Ben Fatma Hanım, ben teşekkür ederim katkılarınız için. Hakikaten çok yararlı, teyit ediyor bütün söylediklerimizi.
Evet, evet, teyit etti. Biz de izleyicimize böyle yer verdik ki
O zaman evet. Fatih Bey, ben hakikaten size bir artık görev mi bilmiyorum düşüyor. Hakikaten bu konuya eğilelim. Çok ciddi bir uyum sorunu. Yani bunu telefonlardan, bana gelen özel telefonlardan da görüyorum. Siz buraya gelen telefonlardan da. Özellikle Fatma Hanım'ın açıklamaları çok ilginç. Söylediklerimizi teyit ediyor ama ben bunu doğru olmasını isterdim. Hakikaten bu kültür farklılığı çok ciddi sorunlar getiriyor. İşte bu Almanya'da veya da Avrupa'da yaşayan meslektaşların, belki diğer branş hekimlerinin de, yani bir sağlık ordusunun adresleri veya isimlerinin bilinmesinde fayda var diye düşünüyorum.
evet, ben eminim bizim programımızı izleyen birçok gazete yetkilisinde Avrupa'da başta Avrupa Sabahı olmak üzere diğer gazeteler de var.
Evet.
Bu konuda adresleri yayınlasalar ne güzel olur sanki,
Tabii. Tabii, değil mi? Değil mi?
Tabii.
değil mi? Nasıl iş yerlerinin adreslerini yayınlıyorlar. İşte Türk psikiyatrların, Türk psikologların adreslerini, evet, diğer branş hekimlerinde yani
Hı hı. Hatta diğer branş hekimlerinin yani.
Ya güzel bir bölüm çıkabilir. Türk eczaneleri bulunan bölgelere
evet.
Ya mesela.
Yani bütün Avrupa'daki Türk hekimlerin aslında böyle şey yapması gerekiyor.
eczane için bunlar yapılır.
Bir de tabii ben ilerleyen dakikalarda Hasan Karahaliloğlu'na bağlanacağım.
Bu tür olaylarda hastalık kasaları örneğin kendi diliyle anlaşabilmesi için Türkiye'de gelip tedavi olmasına